Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tanesinde ton balığı, bir tanesinde metin artı var. Bir tanesinde ton balığı gelmedi. Şöyle başladık. Bakalım videonun sonuna kadar neyden ne tutacağız. 4 tane yapı gösterdi metin artıda. Altın ton balıklı olan da metin artısız olan da. Şu an bir tane yapı tuttuk. Bakalım tesadüf mü yoksa metin artı gerçekten bu kadar buff'lı mı? Metin artı artı balık kılavuzu olan bu çar. Bu altın bonus kılavuz, metin artı yok. Tutalım bakalım. Buraları geçiyorum. Sonunda görüşürüz. Ne kadar kar yapmışız. Evet arkadaşlar, şimdik geldik. Bir dakikası kaldı. Görüyorsunuz. Durun bir şurada bitsin. Gideceğim palcıya şimdi bakacağım. Şu Ninja'nın şey mi? Ay Ninja diyorum. Konuş artık. Ninja'nın şey şamanın bugün balık tutma günde mi değil? Hani falcı diyor ya. Bugün olta atsan da bir şey tutamayacaksın diyor. Ondan dolayı mı yoksa metin artı gerçekten bu kadar etkiliyor mu? Bakacağız. Göreceğiz. Sıçmaya gitmedim öyle drop yani. Olduğum yere <clears throat> İnşallah bu nerflenmesin çünkü düşük levelde yapacak farm yok. Yohara'da bile yok yani. İlla Hidra geçeceksin, boss döneceksin Suna. E oralara kadar nasıl çare yapacaksın? Neyi farmlayacaksın? Her yer hile dolu, şey dolu. Okey zaten hileden geçilmiyor şu an. Hiçbir etkinliğe katılınmıyor. Ay taşı, ay taşı. Ay ışığı falan geliyor. Hileden yapılmıyor. Okey geliyor, hileden yapılmıyor. Ne yapacak bu millet?
Yani bu durum nöflenmez umarım. Aha bitti. OBS hemen siz ne kadarını görüyorsunuz diye bakalım oradan. Ha. Bakın şimdi. Bu altın tombalı bir de kılavuz. Bu sadece Metin artı ve kılavuz. Demek ki şuna şey gelse, neydi onun adı? Altın ton gelse 30 20. Size yemin ediyorum şaka söylüyorum, zaten videoda göreceğiniz 40 kere 40-50 kere yapıyı görmüşümdür. Tutmuş kadar oldum zaten de. Kaç yapı var? 6 9 burada var. 16 tane falan ya bir tutmuşuz diğerleri. Yani altın tombalına gerek yok. Bütün çarlara döşe geç. Hemen şimdi gidelim şey yapalım. Şunun falcısını merak ediyorum. Bakmak istiyorum ya. Çünkü bu kadar altın tombalığı olsa Metin artı mı iyi yoksa bu gününde değil diye mi altın tombalığını bu kadar tuttu? Ona bakacağız. Falcı karıya gerek. Sana bir tane getireyim, kabul et. Seni falcı oldum. Bana kaderini söyle. Normal şanslı görünüyorsun. Yo tutar da. Demek ki Metin artıymış arkadaşlar. Hadi bay.